Otur sen lan. Otur. Kızdırıp durma beni. Fenerbahçe sen sen üç Temmuz'da Fenerbahçe'nin için gittin Ankara Gücü'yle Trabzon adına pazarlık yaptın. Senin konuşmaya hakkın yok. Sen hiç konuşma. Konuşma. Başkaları konuşsun. O bak Ali Bey konuşsun, sen değil.
Şekip Başkan konuşmasının başında enteresan bir şey söyledi. Tam da söyleyemezsem başkan kusura bakma. Ya, kişilerle ilgili yapacağınız değerlendirmelerde üç Temmuz'u turnusol kağıdı olarak kullanın dedi. Yani onların üç Temmuz'daki duruşunu. Şimdi siz Hamdi Bey'e bir şeyler dediniz. Şimdi sizin yol yürüdüğünüz, galiba tekneden beraber indiniz. Bir arkadaş biraz sonra buraya çıkacak. Dönemin savcıların önüne koyduğu ifadeyi imzalamış. Bunu siz de gayet iyi biliyorsunuz. Yetmemiş. Çırağan Oteli'nde sıcağı sıcağına kanımız ağlarken bizlerin basın toplantısı düzenlemiş. Başta sizi ve bizi istifaya çağırmış. Düşünebiliyor musunuz? Biz istifa etseydik o günkü yönetim kurulu, siz, yöneticilerimiz, arkadaşlarımız haksız yere cezaevindeyken Fenerbahçe acaba nerelere giderdi? Usanmamış, çekinmemiş, utanmamış, istifaya çağırmış. Nurlar içinde yatsın Sayın Yüksel Günay Başkanımızın cemaatle ilişkilendirmesini, bu ne paranoya ne cemaati, polisler işlerini çok iyi yapmış diyen bir adam var. Siz yol yürüyorsunuz şu an. Ben daha ne diyeyim?
Siz bu camianın başkanısınız. Herkesi kucaklayın. Kişisel gıcık kapabilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Benim sizle zaten hiçbir alışverişim olmadı, bir tanışıklığım da olmadı. Elinizi sıkmak bile nasip olmadı. Yani ben yönetimdeyken sizin locanız üstteydi. O zaman altın çağımızda siz Fenerbahçe formasından böyle atışlı bir taraftar olarak sevinçli aşağı inerken böyle yaptık birkaç kere birbirimize. Bu. Şimdi ondan bir sene sonra, bu olaydan bir sene sonra siz dediniz ki ya ben bu işlerden ürktüm, korktum, benim ailem var, şirketim var. Bana kaşımın üstünde, gözümün üstünde kaşım var derler. Ben bu işi yapmam dediniz, gittiniz. Ondan daha sonra bir sene sonra, ki bunu söylemekten icap duyuyorum, iki bin on üç senesinde kalktınız. Bu şerefsizlerin artık her tarafı belli oldu, ortaya çıktı. İlk başta hani kimse bilmiyordu ya. Başbakanımız bile bilmiyordu o zaman. Gittiniz adamlara platin sponsor oldunuz. Ya bak bunları konuşmayalım. Bu Fenerbahçe'ye zarar verir. Peki o gün sizin sizin niyetiniz kötü müydü? Haşa, öyle bir şey olamaz ki. Siz de bilmiyordunuz ama siz iki sene sonra hala bilmiyordunuz.
Ben otuz gün sonra bilmemiş olabilirim. Bunlarla birbirimize vurmayı bırakalım. Gene diyorum birlik olalım. Çünkü biz birbirimizin düşmanı değiliz ya. Düşman orada duruyor, o kadar büyük duruyor. Her günde genişliyor, büyüyor. Siz bu camianın başkanı olarak, Aziz Bey de efsane başkan olarak herkes birbirine barışsın.